Merhaba arkadaşlar. Bugün e, bu iki bin yirmi iki hesabımı satmaya karar verdim. Şimdi araçları böyle. Çanta böyle. Sadece kıyafetler özel var. Haberiniz olsun. E, böyle. Luluka paketi yok ama e, iki bin yirmi iki hesabı. Şapkalar böyle. Kulaklıklar böyle. Eldivenler böyle. Ayakkabılar böyle. Gözlükler böyle. Böyle. Sonra bakın. En güzel yer üstler. Bak bu üst, bu üst ve bu üst. Bir daha şu üçü geri gelmeyecek. Bu hala satılıyor mu bilmiyorum. Ama şu ikisinin kesin gelmeyeceği kesin. E, saçlar da böyle. E, yüzler böyle. E, bunu bir tane e, iki, bir gri e, iki gri kedi veya iki tane gri kediniz yoksa bir tane Tobias şok indirim. Şu anda e, ismi Ko- Cosmo. E, isteyenler yoruma yazsın. Görüşürüz.